Merhaba arkadaşlar, Ören Bayan YouTube kanalına hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayabiliriz. Bu videoda size tığ ile kafes ve sıralı kalpler tekniğini kullandığım bu güzel bluzu göstereceğim. Kullanacağım ipim Ören Bayan Timya, 100 gramlık bir yumak, 410 metre, %50 pamuk, %50 polyester bir ipim. Renk numaram 5527. Kullanabileceğiniz tığ numarası 1.75 milim. Ben burada 1.10 milim kullanacağım. Bununla daha rahat örüyorum çünkü. Gerekli olan malzememiz bu şekilde ayraçlarımız olacak. Ölçmek için metre lazım ve bir adet makasa ihtiyacımız var. Şimdi hazırsak bluzumuzun yapımına geçebiliriz. Bu bluz için tam olarak 4 tane ip kullandım. 4 tane 100 gramlık ip kullanmış oldum yani. Sıralı kalpler ve kafes örgü modelini bundan önce Ören Bayan YouTube kanalımızda ayrıntılı bir şekilde anlatarak zaten uygulamıştım. Şimdi burada çok kısa geçeceğim. Özellikle kafesi. Çünkü 10 zincir kullanarak yaptım bunu. Burada beden ölçüsü vermeden tam üzerinize olacak şekilde nasıl yapacağınızı ve bedenin ayarlanmasını, iki parçanın nasıl birleştiğini tarif edeceğim. Böylece istediğiniz gibi dar ya da salaş bir bluz örebilirsiniz kendinize. Bluzun enini ve boyunu ayarlamak için örnek olarak 5 tane sıralı kalp modeli ördüm ve bunun santimini aldım hemen. 5 tanesi yaklaşık olarak 9 santime denk geliyor. Siz de kullanacağınız ipe göre böyle küçük bir model hazırlayıp santim ölçüsünü aldığınızda en sevdiğiniz, kullandığınız bir bluzunuzun ölçüsüyle denk getirebilmek için bu şekilde bir ölçü yapmanız gerekiyor. Kullandığınız bluzun eniyle yapacağınız motifin enini birleştirmeniz gerek. Yani mesela 5 motifli bu örnek 9 santim. 9 santimden kaç tane yan yana yaparsam giydiğiniz bluzun ölçüsüne tam olarak uyar şeklinde bir hesaplama yapmanız gerekiyor. Yani ölçüyü çıkartmak aslında bu kadar basit. Göz kararı bir zincir çekeceksiniz. Ona göre en alt sıradan başlayıp kafeslerinizi, pardon, sıralı kalplerinizi oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra yukarı doğru zaten ördükçe boyunu ayarlayacaksınız. Ben buna göre ön parçamı hazırladım. Toplamda 36 tane yan yana sıralı kalple başladım. Bunun santimini veriyorum hemen. Tam 58 santim olmuş. Boyunu ayarlamak için ise Şu şekilde yakaya kadar toplamda 35 sıra sıralı kalp yaptım. Daha sonra yaka için buradan toplam, tabi bu sizin arzunuza bağlı. Yakanın ne kadar geniş olmasını isterseniz o kadar motifi boş bırakabilirsiniz. 2, 4, 6, 8 tane boş bıraktım ben. Yani 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane bu tarafa, 14 tane bu tarafa verdim. Ortada da yaka için 8 tane bıraktım. Daha sonra ipimi bu taraftan yürüttüm. Buraya da toplam 13 sıra yaptım. Daha sonra ipimi bu tarafa geçirip buraya da 13 sıra yaparak yakayı oluşturmuş oldum. Gördüğünüz gibi çok basit bir şey. Kol kesmesi yok. Düşük kol olacak. Eni 58 santim olmuşken boyu ise toplamda 64 santim oldu. Yaka genişliğini de hemen ölçüyorum. Yakası 15 santim olmuş. Omuza kadar yüksekliği ise 18 santim. Bu ölçüleri size fikir vermesi için veriyorum aslında. Siz bu ölçüleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Daha uzun, daha kısa, yakayı daha geniş ya da yakayı tamamen örüp kayık yaka bile yapabilirsiniz. Nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde örmeniz mümkün. Önlü arkalı parçaları sıralı kalp modeli yapabileceğiniz gibi benim tercih ettiğim şekilde arkasını kafes örgü ile de tamamlayabilirsiniz. Şöyle, bu benim arka parçam oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey kafesi örerken gereken zincirlerin sayısı. Her bir sıralı kalbe denk gelecek şekilde zincir çekmeniz lazım. Benim bu ipime 10 zincir tam denk geldi. Hatta ipim biraz çektiği için yaptığım minik motife buhar vererek biraz genişlemesini, yani gevşemesini sağladım ve o şekilde ölçü aldım. Sizin kullandığınız ip de belki aynı şeyi gerektirebilir. Arkayı da sıralı kalp modeli yaparsanız böyle bir şey oluşmaz. İki aynı parçayı birleştirmek her zaman daha kolay olur. Ama dediğim gibi kafesi yapıyorsunuz. Şu şekilde tarif edeyim. Gerekli uzunluk için zincirimi çektim. Ondan sonra 10 zincir çektim ve 6. zincire battım. Tekrar 10 zincir, 6. zincire battım. Bu sık iğne tekniği kullanarak yaptım. 10 zincir çekip sık iğne ile 6. zincire birleştirdim. Bu şekilde kafeslerimi yaptım. Eninde toplam 36 tane kafesim var. Boyunda ise 48 tane sıralı kafesim var. Bu şekilde ayarlayacaksınız. Dediğim gibi eğer bu zincirleri tam ayarlayamazsanız önüyle arkası birbirine eş gelmez. Birleştirirken problem yaşarsınız. Arka parçayı bitirdikten sonra ipimizi kesmiyoruz. Çünkü bununla birleştirmeye devam edeceğiz. Bu dikişli bir örgü modeli değil, tığla birleştirmeye devam edeceğiz. Yani hiç dikişsiz bir model. Arka parçayı sıralı kalpler yapsanız bile aynı şekilde ipimizi kesmeden devam edeceğiz. Ben motiflerim birbirine denk gelecek şekilde ayraçlarımdan yardım alarak böyle birleştirdim. Yani önde ve arkada 14'er tane olacak şekilde üst üste koydum. Omuzlardan birleştirmeye başlıyoruz. Buna dikkat edin lütfen. Diğer omuzu da aynı şekilde ayarladım. Şimdi birleştirmeye başlıyorum. İlk ayracı çıkarttım. Engel olmasın diye. Şimdi ipim arkada. Kafesimin ortasına getirmek için 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3 zincir. Hemen sık iğne ile ortaya getirdim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve ön parçanın ilk kalbinin ortasına sık iğne ile birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir. Biraz yakınlaşalım. Bu 3 zincir sabit, hiç değişmeyecek. Hemen arka parçanın kafesinin ortasına sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3 zincir. Ön parçanın orta kısmına sık iğne. 1, 2, 3 zincir, arka parça. 1, 2, 3 zincir, ön parça. 1, 2, 3 zincir. Bu şekilde yakaya gelene kadar aynen devam ediyorum. Yakadan önceki son kafese geldim. Ayracımı çıkarttım. 3 zincirimi çektim. 1, 2, 3 zincir. Arka tarafa geldim. Şimdi nasıl göründüğünü göstereceğim.
Bu şekilde çok hoş bir birleşim sağlamış oluyoruz. Yani birleşim noktası neredeyse görünmüyor bile. Şimdi yakayı nasıl yapacağız? 10 zincirli bir kafes hazırlamıştım. Buna göre yarısını kullanacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kafesin ortasına girip sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5. Yani birleşim yapmadığımız, boş geçtiğimiz yerlerde de 5 zincir kullanacağız. 3, 4, 5. Böylece buradaki yakanın bu gevşekliğini hem toparlamış oluyoruz hem de daha güzel görünmesini sağlıyoruz böyle. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi diğer omuza, diğer ayraca gelene kadar bu şekilde örüyorum. Ayracımın olduğu son kafese geldim. Birleştirdim. Şimdi 3 zincir çekerek ayracı çıkarıyorum. Hemen ilk kalbimin ortasına sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3 zincir. Hemen yandaki kafese. 1, 2, 3. Ön parça. 1, 2, 3. Arka parça. Burada zincirler biraz gevşek olabilir. Bunlara dikkat edin sık iğne yaparken görüntü bozulmasın. 1, 2, 3 zincir, ön parça. 1, 2, 3 zincir, arka parça. Omuz bitimine kadar aynı şekilde devam ediyorum. Diğer omuzu da bitirdim, tamamladım. Şimdi kol boşluğuna geçeceğiz. Kol boşluğu için ben 20 tane ayırdım bu şekilde. Siz bunu daha dar ya da daha geniş ayarlayabilirsiniz. Tabii ki ne kadar kol genişliği istiyorsanız ona göre ayarlayın. Şimdi aradaki farka bakın. Buradaki 20 ile buradaki 20 ne kadar gevşek. Şimdi bunu da düzelteceğiz. 5 zincir çekip bu aradakileri toparlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5.
Kafesin ortasına 1, 2, 3, 4, 5, hemen yan tarafa. Bu ön ve arka parçayı aynı sıralı kalp yaptığınız zaman böyle problem olmuyor. Ya böyle transparan istemiyorum derseniz zaten aynı parça yapmanızı tavsiye ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ayracımın olduğu yere kadar 5 zincir çekerek devam ediyorum. Ayraca geldim. Kol boşluğum tamam. Şöyle nasıl toparlandığını görebilirsiniz. Şimdi yeniden bedeni birleştirmeye devam edeceğim. Yan bedeni. Şurayı. Ayracı çıkarıyorum. Şimdi birleştirmede 3 zincir çekeceğim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Arka parça. Burada kaydırma yapmamanız çok önemli. Onun için dikkatli bir şekilde ilerlemeniz lazım. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum. Sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3 zincir. Arka parçaya bakıyorum. Kontrol ediyorum. Buraya yapmışım. Hemen yanına yapıyorum. 1, 2, 3. Ön parçaya, buraya. 1, 2, 3. Arka parça. En uca gelene kadar birleştireceğim. Daha sonra etek ucunda yeniden 5 zincir çekeceğim. Yani yakada yaptığım gibi ya da kol boşluğunda yaptığım gibi devam edeceğim. Buraya gelene kadar birleştirmeye devam ediyorum. Etek ucuna geldim. Şimdi devam ediyorum. Bir, şu birleşim yerini de göstereyim. Böyle oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kafesin ortasına. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yandaki kafes. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yandaki kafes. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu şekilde diğer uca kadar devam ediyorum.
Etek ucunu tamamladıktan sonra diğer yana geldim. Ve bu şekilde kol altına kadar aynı şekilde birleştirdim. Üçer zincirle. Kol altına gelince diğer kolda yaptığım gibi burayı beşer zincirle toparladım. Ve başladığım yere, yani omuz başına geri geldim. Şimdi burada ipimi keseceğim ve diğer iplerimi temizleyeceğim. Böylece bluzumuzu bitirmiş olacağız. Kalan ipimle de şöyle 3 taneli sıralı kalp yaptım ve bir kemer ördüm. İsterseniz böyle kemer yapıp siz de belinize takabilirsiniz. 2 tane dikdörtgen parçadan çok şık ve güzel bir bluz yapmış olduk. Ön yüzden ve arka yüzden bu şekilde görünüyor. İsmini renginden alsın o zaman. Yeşim bluz olsun. Bugün sizlerle yeşim bluzun nasıl yapıldığını öğrendik. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.